Merhaba arkadaşlar. Bugün 5. deney konumuz olan sabit hızlı düzgün doğrusal hareket deneyini yapacağız. Deneyimizin amacı, kılavuzunuzda da okuyacağınız gibi tek boyutta sabit hızlı düzgün doğrusal hareketi incelemek. Teorisine bakacak olursanız, hareket bir cismin konumunun zaman içerisinde sürekli değişimidir. Sabit bir V hızıyla düzgün doğrusal hareket yapan bir cismin herhangi bir t zamanı içerisinde alacağı yol x eşittir vt denklemiyle verilir. Burada v hızı, t zamanı, x de yapılan yer değiştirmeyi, diğer bir ifadeyle alınan yolu ifade eder. Görecek olduğunuz gibi burada v sabit, t zaman değişkendir. Dolayısıyla bu birinci dereceden bir denklemdir. Eğer siz x yer değiştirmenin t hareket süresine bağlı bir grafiğini temsili olarak çizmek isteseydiniz, bu başlangıç noktası orijinden geçen bir doğru şeklinde olacaktı. Deneyde kullanacağımız araç gereçler hava masası düzeneği, veri kağıdı, cetvel, çizgisel grafik kağıdı, hesap makinesi, kurşun kalem ve silgi. Şimdi öncelikle deneyde kullanacağımız hava masasının fotoğrafına bakalım. Gördüğünüz gibi bir hava masası. Burada hava masasının mümkün olduğunca yer düzlemine paralel olması gerekir. Diskler üzerine bir hava verildiğinde disklerin hareketsiz bulundukları yerde kalması gerekir ama masada bir eğim varsa bu diskler hareket edecektir. Eğim olan tarafa doğru. Dolayısıyla şu gördüğünüz ayaklar ayarlanabilir ayaklardır. Bir de arkada görünmeyen bir kısımda şöyle bir ayak var. Bunları ayarlayaraktan hava masasını masa düzlemine paralel hale getirmeliyiz. Gördüğünüz gibi çeşitli aletler bağlı. Burada bir hava kompresörü görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bir kıvılcım jeneratörümüz var. Hava kompresöründen çıkan hava burada gördüğünüz gibi şuradan gelmekte ve disklere bağlı bunlar. İşte hava kompresöründen basılan hava bu borulardan, yumuşak plastik borular bunlar. Diskin taban yüzeyinden çıkmaya çalışırken yüzeyle masa yüzeyiyle disk arasında sürtünmesiz bir ortam oluşmasına yardımcı olur.
Ayrıca burada gördüğünüz kıvılcım jeneratörü burada bir zincir de borunun içerisinden geçip diskin tabanına temas etmekte arkadaşlar. Bu zincir vasıtasıyla da eşit zaman aralıklarında diskin tabanından kıvılcım atlamaları meydana gelmektedir. Kıvılcım jeneratörü üzerinde de şurada göreceğiniz gibi bir aç kapa düğmesi vardır. Kıvılcım jeneratörünün frekansını da şuradaki düğmeden ayarlarız. Burada biraz sonra izah edeceğimiz gibi bunun üzerinde 10, 20, 30 veya 100 kıvılcım gibi belirli değerler göreceksiniz. Deneyimizi kıvılcım jeneratörünün frekansı 10 saniye üzeri eksi 1 olacak şekilde bir ayarlama yapmamız gerekiyor. Bunun anlamı nedir? Kıvılcım jeneratörü bu zincir vasıtasıyla diskin tabanında bir saniyede 10 tane eşit zaman aralıklarında kıvılcım atlaması yapmaktadır. Kıvılcım jeneratörünü ve hava kompresörünü S2 pedalla kontrol ediyoruz ve P ile. P ile hava kompresörünün hava basmasını sağlıyorsunuz. S pedalıyla da bunu bastığınızda kıvılcım jeneratörü aktif hale geçmektedir. Evet, kısaca okuyalım. Hava masası çeşitli hareket deneylerinin yapılabileceği bir deney setidir. Şekilde görüldüğü gibi bir hava düzlemi hareketin gerçekleşeceği düzlemdir. Masa düzlemi hareketin gerçekleşeceği düzlemdir. Diskler düzlem üzerinde hareket edebilen cisimlerdir. Hava kompresörü düzlem ile disk arasındaki sürtünmeyi azaltmak için borular yardımıyla disklerin altına hava pompalar. 30.000 volt gerilim üreten kıvılcım jeneratörü manyetolu çakmaklar gibi ayarlanabilen sürelerle kıvılcım üretir. Bunlar saniyede 10, 20, 30 veya 100 kıvılcım gibi. Bu kıvılcımlar hareket eden diskin merkezine iletileceğinden hareketin ne zaman ve nerede olduğunu, yani konumu ve zamanı kaydetmek için kullanılır. Kıvılcım akımı jeneratöre bağlı olan ve hava boruları içinden geçen metal zincirler ile düzlem üzerindeki akım geçirebilen karbon kağıdından iki disk arasında devreyi tamamlar. Disklerden karbon kağıdına kıvılcım atlarken diskler ile karbon kağıdı arasında kalan bir teksir kağıdında hareket konumunun ve zamanın kaydedildiği hareket kayıt veya veri kağıdının alt yüzünde siyah noktalar oluşur.
Biraz sonra bunları size simülasyonla da göstereceğim. Şekildeki P kompresör tetiği basılırsa kompresör çalışır ve diskler hareket etmeye başlar. S spark tetiği jeneratörü çalıştırır ve kıvılcım akımını başlatır. Peki deneyi nasıl yapıyoruz? Hava masaları ile yapılabilen hemen her deneyde aşağıdaki adımları takip ediniz. Neymiş bu adımlar? 1. Arkadaşınız iki eliyle diskleri masa üzerinde havada düşürmeden tutmalıdır. Diskler masa düzleminden başka bir yere konulamaz. Cam düzlem kırılabilir veya hava borusu içindeki metal zincirler kopabilir. 2. Karbon kağıdı masa düzleminin tamamını kapatmalıdır. Diskler düzlemde karbon kağıdı üzerine denk gelmezse kıvılcım akımı tamamlanamaz ve jeneratörde yangın çıkar. 3. Veri kağıdını buruşturmadan düzgünce karbon kağıdının üzerine yerleştiriniz. 4. Veri kağıdının üzerine her iki diski de tekrar nazikçe yerleştiriniz. 5. Jeneratöre takılı olan elektrik fişini deney masasındaki prizlerden uygun olanına takınız. Jeneratörün power düğmesi kapalı, yani sönük ve frekans düğmesi ona ayarlı olmalıdır. Jeneratörden yanık kokusu gelirse fişi hemen çekiniz. 6. P tetiğine elinizle nazikçe basarak yapacağınız deney için alıştırma yapınız. P tetiğine bastığınızda disklerin altından bir hava çıkışı göreceksiniz arkadaşlar ve diskler düzlem üzerinde kolayca hareket edebilecek. Doğrusal bir hareket yapıyorsak diski hafifçe istediğimiz yönde fırlatırsak diskin doğrusal bir hareket yaptığını göreceksiniz. 7. Jeneratörün power düğmesini açınız. Düğme yanık on konumunda olmalıdır. Yani anahtarı on konumuna getiriyoruz. 8. İlk önce S tetiğine basınız. S tetiğine basılı tutarken disklerin yalnızca plastik saplarına dokunarak P tetiğine de basınız ve deneyi gerçekleştiriniz. S tetiği basılıyken kıvılcım akımı olacağından disklerin yalnızca plastik sapları dışında hava masası deney setinin hiçbir yerine, kağıtlara bile dokunmayınız. 30.000 volt gerilim ile çarpılabilirsiniz. Burada çarpılma da ölümcül olmuyor ama canınız yanar. 9. Jeneratörün power düğmesini kapatınız ve fişi çekiniz. 10. Birinci adımda anlatıldığı gibi yaparak veri kağıdını hava masası düzleminden deney masası düzlemine alınız. Veri kağıdını ters çevirdiğinizde görebileceğiniz siyah noktalardan konum zaman ölçümlerini burada alınız.
Evet, deneyin yapılışına gelecek olursak, laboratuvara geldiğinizde tüm hava masalarını yapılacak deneye uygun bir şekilde kurulu bulacaksınız. 1. Hava masası ile deneylerin yapılışı bölümünün 5. adımına geldiğinizde disklerden birisine sabit bir hız kazanıncaya kadar elinizle nazikçe itiniz ve bırakınız. 2. Aynı bölümün 6. ve 7. adımlarında yaparak deneyi gerçekleştiriniz. 3. Son adımda veri kağıdını hava masasından deney masasına aldığınızda veri kağıdındaki noktaların dağılımı aşağıdaki şekle benzeyecektir. Bu noktalardan konum ve zaman ölçmek için uç kısımlardaki noktaları işleme koymayınız. Diske ilk hız verilirken elinizi diskten çekinceye kadar oluşan noktalarla diskin masanın bir köşesine veya kenarına çarptığında oluşan noktalar düzgün doğrusal harekete ait değildirler. Şekilde gördüğünüz, bakın bizim deneyi yaptığımızda çeşitli kağıdı ters çevirdiğinizde alt kısmında noktalar göreceksiniz. İşte burada biz aslında burada şuralarda da noktalarınız olabilir arkadaşlar. Biz burada belirli bir nokta kısmını almışız. İşte diyoruz ki burası bizim hareketimizin başlangıç noktası olsun. Dolayısıyla T0 eşittir 0 anı kabul ettik. Burada da x0 ilk konumuzda 0 olsun. Eğer frekansı 10 olarak seçmişseniz 10 saniye üzeri eksi 1, bunun anlamı şudur. Ardışık iki nokta arasında geçen süre delta t 0,1 saniyedir. Tamam. Buna göre o halde ben burası 0. an kabul ettim. Frekansımız da 10 ise o halde T1'imiz ne olmuş oluyor? 0,1 saniye. T2'miz ne olacak? 0,2 saniye. Buna göre cetvelinizde yerleştirdiniz. Bu konumları ölçüyorsunuz. İşte şurası x1 aralığı arkadaşlar. Sıfırdan itibaren şurası x1. X2 ise sıfırdan şu noktaya kadar. Umarım anladınız. X3 dediğimizde sıfırdan buraya kadar olan mesafe. Noktaları şekildeki gibi numaralandırınız. Seçtiğiniz sıfır noktasından itibaren en az 6 noktanın uzaklığını ölçünüz. Veri noktanız ne kadar fazla olursa arkadaşlar o deneyde daha belirgin kendisini gösterir.
Ve her noktanın zamanını hesaplayarak hata aralıklarıyla delta x ve delta t birlikte aşağıdaki tabloyu doldurunuz. Tabii ki biz burada mesafe ölçerken cetvel kullanıyoruz. Nasıl bir cetvel kullanıyoruz? Milimetrik bir cetvel kullanıyoruz. O halde bizim buradaki en küçük ölçüm aralığımız nedir? 1 milimetredir. Eğer değerleri santimetre cinsine kaydedecekseniz bunları da 0, santimetre şeklinde belirteceğiz. En küçük zaman aralığımız ise yani ölçümdeki sapma aralığımız 0.1 saniye. Onu da şimdiden belirteyim. Peki 0,1 saniye. Şimdi frekans 10 ise dedik. İşte ardışık iki nokta arasında geçen süre 0,1 saniyedir. Biraz önce cetvelimizde koyup yaptığımız bu okuma değerlerini tablomuza ne yapacağız? Yerleştireceğiz. İşte şurayı dolduracağız. Ve zaman değerlerini. Daha sonra x delta, özür dilerim, x'in t'ye bağlı grafiğini çizeceksiniz. Beklentimiz bir doğru olmasını bekliyoruz. Peki daha sonra örnek veriyorum. Bu şekildeki gibi bir doğru çıksın. Yaklaşık bir değer çiziyorum şöyle. Siz tabii ki bu çizimleri yaparken cetvel kullanacaksınız. Buna da dikkat edin. Elle yapılan çizimleriniz maalesef çok çirkin oluyor. Ve doğru değere erişmenize yardımcı olmaz. Onun için cetvel kullanın. Peki bir grafik çizdiğinizde buradan çeşitli fiziksel anlamlar türetebiliriz. Ne gibi? İşte bu çizdiğimiz eğrinin eğiminin bir anlamı olabilir. Örneğin bu grafik üzerinde iki tane nokta alıyorum. Diyorum ki şurası T1, burası T2 değeri, şurası X1, şurası da X2. <clears throat> Şimdi o halde buradan bir eğim hesabı yapacak olursak, şurası bizim delta x'imiz. Bakın bunları hep grafik üzerinde gösterin. Burası delta t ve aşağıda eğim. Bakın şurada. Hesabının nasıl yapıldığını gösteriyoruz.
Peki, o halde şurada yazayım. Diyorum ki eğim eşittir aynen x2 eksi x1 bölü t2 eksi t1 eşittir. Verilerimi koyarım ve bu değeri yazarım. Uygun bir birimde kullanırım. Birimim ne burada? Santimetre bölü saniye. Neyin birimi bu? Hızın birimi. Buradan da şöyle bir yorum yapabilirim. Konum zaman eğrisinin eğimi bana ne verir? Hızı tanımlamama yardımcı olur derim. Umarım anlamışsınızdır. Peki, daha sonra aşağıda çeşitli bir iki tane soru var. Bunların cevabını da şey yaparım. Burası benim antrenman sahamdı. Daha sonra da raporumu hazırlarım. Benden istenen, sizden istenen bakın. İşte deneyin adı, amacı, araç gereçleri yazdınız. Tabloyu doldurdunuz. Kullandığınız frekans neydi? Bunları belirttiniz. Grafiği tekrardan düzenli bir şekilde çizdiniz. Sorulara cevap verdiniz. Ondan sonra işiniz bitiyor. Bunu da tabii sonuç ve yorumu da yazdınız. Şimdi deney masasının fotoğraflarını bir gösterelim bakalım. Büyüterekten işte laboratuvarda karşılaşacağınız deney masası, hava masası. İki tane var burada disk. Bunların sadece birini kullanacaksınız. Hangisini kullanacağınızı siz karar verin. Hangisiyle daha rahat deney yapıyorsunuz. Bizim hava kompresörümüz, kıvılcım jeneratörümüz, ark jeneratör de denir. Ve burada da pedallarımızı görüyorsunuz. Anahtarımız, on-off düğmesi ve frekans ayarını da buradan yapıyoruz. Evet, diğer görünümlerine bakın, dediğimiz gibi Spark Timer yani kıvılcım jeneratöründe düğmenizin 10 konumunda olması lazım. 10, 20, 30, 40, 50, 60 değerleri var. Eğer şu siyah buton yoksa yapacağınız şey onun en solda olması gerekir. On-off düğmesini aktif hale getirdiğinizde bir konumuna bastığınızda zaten burada bir kırmızı ışık yanacak. Cihazın çalıştığını anlayacaksınız. Bazı şeylerin üzerinde kompresör ve burada da spark yazması lazım. Spark ben yazayım hadi. Evet, ya da kıvılcım yazabilir. Pedallarımız.
Bir diğer size göstereceğim simülasyonda şu, hemen geçiş yapayım. Evet, gördüğünüz gibi hava masamızın üzerinde iki tane kağıt var. En altta bir karbon kağıdı, onun üstünde de beyaz bir kağıt. Bizim diskimiz, spark jeneratörümüz 10 konumuna getirdik. Havaya ve spark'a bastığınızda bu hareket eder. Elinizde hafif bir itme verdiğinizde bunun doğrusal bir hareket ettiğini görürsünüz. Kağıdı ters çevirdiğinizde arkadaşlar, işte bu diskinizin hareket ederken kağıt üzerinde meydana getirdiği siyah noktaları, yani kıvılcım atmalarının bıraktığı izleri göreceksiniz şekildeki gibi. <clears throat> Bu noktalar bir çizgi üzerinde olmalıdır. Yani cetvelinize koyduğunuzda bunların hemen hemen hepsinin bir çizgi üzerinde olduğunu görmemiz gerekir. Bunun anlamı diskimiz doğrusal bir hareket yapmış demektir. <clears throat> Daha sonra cetvelinizi tutup sıfır noktasını herhangi bir yere getirip genellikle ilk noktaları almayı tercih etmeyiz. Çünkü burada yoğun bir kıvılcım atması görüyorsunuz. Hareketi ikinci veya üçüncü kıvılcım atması noktasından başlatmanızda fayda var. Daha sonra cetvelimi getirdim. Bakın gördüğünüz gibi yerleştirdim. Ve ne yapıyorum buradan? Diyorum ki ben ilk noktayı almayayım demişim ama yine de pek ilk noktayı kabul etmişim bu simülasyonu hazırlarken. Gördüğünüz gibi burası benim T0 eşittir 0 konumu. Hemen bunun altında x0'ını da 0 olaraktan yazdım. Bakın burası benim T1. Burada frekansı eşittir frekans 10 kabul ettim. 10 saniye üzeri eksi 1. Bunun anlamı nedir? Ardışık iki nokta arasında geçen süre 0.1 saniye. Yani T1 anı 0,1 saniyedir. X1 konumunda gelin birlikte okuyalım. Yaklaşık olaraktan bu değer 2,8 zannediyorum. 2,8 santimetre. <clears throat> Evet, burası benim T2 anım 0,2. saniye. Hemen x2 değerini okuyorum. Tam 6,0 santimetre.
Evet, burası benim T3 eşittir 0,3 saniye. Hemen X3'ümü yazıyorum buraya. Burası da gördüğünüz gibi 8,5, 8,5 santimetre. Peki bundan sonra bütün bu değerlerin için T ve X değerlerini yazıyorum. Daha sonra tablomu kaydediyorum bunu. Bakın 0,0'dı. T1'im 0,1 saniye. Tabi artı eksi ölçümdeki delta T aralığım benim 0,1 saniye arkadaşlar. 0,1. Konum için yazıyorum. X1 değerim 2,8. 2,8 artı eksi 0,1 1 milimetre. Bu cetvelde milimetrik cetvel kullanıyorsanız ölçmedeki hatanız 1 milimetre yani 0,1 santimetre. Zaman 0,2 iken şurası 0,2 artı eksi 0,1. Evet, burada konumum gördüğünüz gibi 6 santimetreydi. 6,0 artı eksi 0,1. Bu şekilde tablomu dolduruyorum. Burada delta x'im, onu da belirteyim, 0,1 santimetre. Daha sonra bu değerleri grafik kağıdına taşıyacağız. Peki buradan zamana dikkat edelim. En fazla sıfırdan başladım. Diyelim ki 10 tane veri noktası aldım. 1 saniye. O halde burayı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Demek ki bunun her birisi şurası 0,1. Görüyor musunuz? 0,2, 0,3, 0,4, şurası 0,5. Artık böyle devam edin. Peki. Diyelim ki 10 tane noktaya gittim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şuraya kadar ölçüm yapacağım. Bu da yaklaşık 25-30 santimetre. Mesela şöyle yapabilirim arkadaşlar. Burası 1, 2, grafik kağıdın tamamını kullanmak görsel olarak size zaten grafik kağıdı küçük. Tamamını kullanmaya çalışın. 1, 2, 3. O halde şurası gördünüz mü? Bakın burası 1 olsun diyorum. Burası 2. Burası da Aslında 30. Diyelim ki 10, 20, 30 santimetre. Tamam. Bu şekilde ölçeklendireceksiniz. Tabii burada kaç tane aralığınız var? Bunları da dikkatli bir şekilde yerleştireceksiniz arkadaşlar değerleri. Hata aralıklarını geçen deneyde grafik çiziminde size belirtmiştik. Nasıl çiziyorduk? Hata sınırlarını da belirtiyorsunuz ve daha sonra en iyi doğruyu çizip eğim hesabını yapacaksınız. Evet, yapacağınız iş tamamen bu kadar. Gösterimizi sonlandıralım.